Biz bu 13 milyon insanı vatanlarına geri yollamak dediğimiz zaman aynı zamanda ekonomiden bahsediyoruz. Aynı zamanda milli güvenlikten bahsediyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin Orta Doğu olmamasından bahsediyoruz. Türkiye Orta Doğu olmamalı. Orta Doğu'nun sınırları eskiden Gaziantep'te, Urfa'da biterdi, Hatay'da biterdi. Şimdi Orta Doğu'nun her yerinden ipini koparan geliyor Türkiye'ye, kendi yaşam tarzını getiriyor. Orta Doğu'nun en lümpen unsurları Türkiye'yi doldurmuş durumda. Uyuşturucu çeteleri, mafya bozuntuları dünyanın her yerinden ülkemizi doldurdu. Biz sınırlarımızda tekrar devlet istiyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir fotoğraf gördüm. Edirne'den işte Yunanistan'a kaçan kaçakları yakalamışlar, üzerinde yazmış sınır kartalları jandarma durdurmuş. Ya jandarmanın sınır kartalı arkadaşlar. Siz çıkanları durdurmayın, siz girenleri durdurun Türkiye'ye. Niye biz sizi Edirne'de görüyoruz? Niye Van'da görmüyoruz siz ya? Van'da durdurun siz içeriye girenlere. Bırakın dışarıya gidenler çeksin gitsinler. Derdi bize mi düştü? Yunanistan'ın demografisini biz mi koruyacağız? Biz Türkiye'nin demografisini korumakla görevliyiz.